E-ticaretten kazandığınız parayla ilk evinizi İngiltere'de nasıl alırsınız? Bu videoda 10 tane farklı bölgede en uygun fiyatları, en kar marjı yüksek olacak ev bölgelerini sizlere göstereceğim. Bu süreci adım adım nasıl yapıldığını gösterirken eğer siz de ekstradan gelirlerinizi daha da çok arttırmak istiyorsanız bu video tam size göre. Şimdi bu video içerisinde anlatacağım şeyler arkadaşlar çok ama çok önemli. Bunları sizler tabii ki kendi ticaretinize nasıl yönlendirmek istiyorsanız o şekilde ilerletebilirsiniz ama İngiltere'de çok uygun fiyata neredeyse bir dükkandan bir aylık kazançla İngiltere'de ev alıp bunları da sizler için çalışacak bir iş modeline çevirebiliriz. Zaten bu kanalda sürekli olarak pasif gelirlerle ilgili videolar çekiyoruz. Peki bu pasif gelir oluşturmak için neler yapmamız gerekiyor? Bunlar hakkında biraz bilgi aktaracağım. Öncelikle bu video genellikle İngiltere'de yaşayan arkadaşlar için geçerli olacak. Çok müşterimiz var İngiltere'de kendi işini yapıp bizim e-ticaret platformunda hesaplarını yönettiğimiz ve güzel paralar kazanıyor. Diyor ki bu parayı nasıl daha da çoğaltabilirim? İşte bu videoda sizlere bunu adım adım göstereceğim. Hazırsanız bilgisayarın içerisinde bu sürecin nasıl çalıştığını anlatayım sizlere. Peki her şeyden önce arkadaşlar göstermek istediğim şey aslında şu. Bizler bildiğiniz üzere eBay ve Amazon platformlarında bize ait olmayan ürünleri satarak sürekli olarak satış yapıp para kazanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz dükkandan 1.3 milyon dolar bir yılda kazanıldı. Şimdi burada baktığınız zaman aylık 10 bin dolara yakın bu dükkanda kar kazanmışız. Bu öteki dükkanda 5 bin dolar üzerinde toplamda baktığınız zaman her şey çıktıktan sonra para kazanmış. Bu dükkanda 1500 dolar pound'a yakın bir para ve sürekli olarak görüyorsunuz aylık olarak 3000-4000 dolar ekstradan gelir yapıyor. Bunlar için bir şey yapmanıza gerek yok. Biz sizin adınıza bir otomatik sistem kuruyoruz. Bu otomatik sistemde siparişler geliyor. Müşteriye siparişi sistem otomatik olarak gönderiyor. Siz kendi işinizi yapmaya devam ederken bu dükkan sizin adınıza arka tarafta sürekli olarak çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi aylık bu dükkanda 600 bin dolarlık satış yapılmış bir ay süresi içerisinde. Günlük olarak 5 bin dolara yakın satışlar geliyor. Burada gördüğünüz gibi çeyrek milyon dolar kazanılmış 3 ayda. Bu dükkanda baktığınız zaman 27 bin dolarlık satış olmuş. Ortalama olarak günlük 1000-2000 dolarlık bu dükkanda satış geliyor. Bu eBay dükkanına baktığınızda bir ayda 32 bin dolar para kazanılmış. Peki bunun gibi yüzlerce örnek var. Bakabilirsiniz, 100 binden fazla insan bu eğitime kayıt oldu. Şimdi önemli olan şey, ben de kendi dükkanlarımda yapıyorum ve günlük olarak arkadaşlar 20-30 bin pound'a yakın bazen satışlar geliyor. Burada da görebilirsiniz zaten. Şimdi biz buradan kazandığımız parayı yine kullanacağız kendi ticaretimizi büyütmek için vesaire vesaire ama şöyle bir durum söz konusu. Buraya geldiğinizde arkadaşlar tabii ki siz farklı yerlerden de bakabilirsiniz. Londra'da bir ev satın almak istediğinizde arkadaşlar burada buy bölümüne geliyorsunuz. Property for sale, artık neye bakacaksınız? New home for sales, onu da seçebilirsiniz. Arkadaşlar burada seçiyoruz. Şimdi mesela bir ev beğeneceğiz. Evi alacağız ama Londra'da ev fiyatları gerçekten pahalı. Yani pahalı derken diğer bölümlere göre baktığınız zaman çok ciddi anlamda fiyatlara ulaşacağız. Ben benim oturduğum bölgeye yakın Bir bölgeye bakalım, mesela Tower Hill yazdığımda burada bir ev almak istediğimde arkadaşlar ortalama olarak fiyatların 1 milyonla artık yukarıya doğru gittiğini göreceksiniz. Fakat burada önemli olan şeylerden bir tanesi, eğer yatırım amaçlı bir ev alıyorsanız kesinlikle Londra dışındaki evleri almanızı önereceğim. İşte bu videoda 10 tane bu bölgeleri sizlere avantajları, dezavantajlarını anlatarak göstereceğim ve ortalama olarak evlerin 1 milyon civarı bir fiyatı olduğunu göreceksiniz. Şimdi 2 milyon, 4 milyon civarı evlerin fiyatları da olduğunu görüyorsunuz bu bölgede. Özellikle ben bu bölgeyi çok severim arkadaşlar. İnşallah bir gün gelirseniz siz de kendiniz ziyaret edersiniz. Benim favori bölgelerimden bir tanesidir ve sürekli gittiğim kafeler de burada. Mükemmel bir yer. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Bu bölgelerde ev almak aşağı yukarı 3-4 milyon pound'a yakın. Fakat bu işlemler nasıl gerçekleşiyor bunları da sizlere anlatacağım. Şimdi buradan da ev alabilirsiniz bu arada tabii ki ama yatırım amaçlı bakıyorsak bence ilk bakmamız gereken 10. sıradaki yerimiz arkadaşlar. Genel olarak burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ben postkodları da verdim. Bunları kopyalayarak da ilerleyebilirsiniz ama ben şimdi başlayacağım. Kengley diye bir yer var. Burada baktığınız zaman bu bölgeyi biraz daha geriye alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada şu bölgeyi biraz tam net olarak görebilirsek burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Batı Yorkshire taraflarında küçük bir kasaba ve doğal güzellikleri olan güzel bir yer. Genellikle uygun fiyatı piyasada evler satıyor. Leeds'e yakın, biraz daha Londra'nın yukarısında, bayağı bir yukarısında Londra çünkü şuralarda bir yerde arkadaşlar. Buraya baktığımız bu bölgede, bu bölgenin gerçekten ortalama olarak ev satış fiyatları 91 bin pound. Yani 91 bin pound'a buradan ev alabiliriz. Hatta ben buradan şurayı eğer kopyalayabilirsem şu bölgeyi. Gelin hep beraber Rightmove'dan, tabii siz başka yerlerden de bakabilirsiniz. Buradan ev almak istediğinizde şuraya geliyorsunuz tekrar, hatta geri gidelim. Londra yerine bu bölge. Bu bölgenin ortalama olarak ev satış fiyatları 91 bin pound. Şimdi eğer ben bu ülkeden, yani bu bölümden yatırım amaçlı bir ev almak istiyorsam belirli bir kısmını depozit olarak burada vermem gerekiyor. İngiltere'ye göre %5 minimum depozit kabul oluyor. Fakat tabii ki bu biraz da satın aldığınız ev sahibiyle ya da bankalar size vermiş olduğu mortgage oranlarıyla çalışmış olduğunuz ne kadar geliriniz varsa ona göre biraz daha fark ediyor. Fakat şu an ben bu bölgeden gelip de lowest price'ı seçersem burada ortalama olarak yatırım amaçlı alacağım için söylüyorum arkadaşlar. Kendiniz yaşayacaksınız. Tabii ki senaryo biraz daha farklı.
Burada 30 bin pound'a, 31 bin pound'a neredeyse bir aylık eBay'den yapmış olduğumuz satışlardan ev alabileceğimizi görüyoruz. Tabi burada çok farklı senaryolar da var. 40 bin pound'a da bir ev var. Şimdi mesela örnek veriyorum, bir flat'a bakalım. Yani bu ülkeye gelip de ben belki örnek veriyorum kirada kaldığım yeri bir ayda buradan daha çok para vermişimdir baktığınız zaman. Şimdi bir yıldan olan bir paradan bahsediyorum bir de en azından. Şimdi ben bu evi satın almak istiyorsam ne yapıyorum? Bu ev bence güzel bir yatırımlık ev. Standart bu evin kirasına verseniz herhalde ortalama olarak 3 yılla 5 yıl arasında kirasını da çıkartır. Yani ben bu evi satın alıp kiraya verirsem 5 yıl sonra bu evin bütün mortgage'ı ödenmiş oluyor. Tabii ki bunlar için uzman kişilerle kesinlikle çalışmanızı tavsiye ederim. Ben herhangi bir şekilde bu konuda uzman değilim ya da böyle alın ya da böyle satın demiyorum. Ama demeye çalıştığım şey, kazandığınız parayı da bir yere verirseniz sürekli öyle aldığınız öteki evden de başka bir ev alırsınız. Böylelikle benim arkadaşımın 70 tane evi var. Örnek veriyorum. Hani hatta bu evde onun evi. Şöyle demeye çalışıyorum. Yani bu süreçte ne yaptığını bildiğim için sizlere çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Mesela 40 bin pound'a bu evi alacaksak ve şu an diyelim ben bu evi almak istiyorum ve bu eve şu an diyor ki %10 deposit verirsen %5.3 interest verecek yıl içerisinde. Ben şu an örnek veriyorum, cebimde cash 20 bin pound var. 20 bin pound, ben 20 bin pound'u buraya verdiğim zaman aylık olarak bu evin mortgage ödemesi bana 25 yılda 121 bin. Ben bunu 5 yıl yapayım arkadaşlar. Niye bunu şey yapıyoruz? 5 yılda 380 pound, neredeyse bir günlük ebay satışı, bir aylık parası. 380 pound ödeyerek arkadaşlar direkt bu evi birazdan satın alabilirim. Zaten alacağım birkaç tane. Fakat bunu size anlatmamdaki sebep bu bölge yatırım için güzel bir bölge. Ve tek yapmanız gereken anlaşmalı bankalarla ya da bir brokerla çalışıp sizin adınıza bankayla ve bu ev sahibiyle anlaşıp aranızdaki süreci gerçekleştirmek oluyor. Yani baktığınız zaman çok rahat bir şekilde, yani %50'sini vermenize de gerek yok bu arada. Hani yeni başlayan arkadaşlar diyebilir ki abi 20 bin pound bende yok. Sorun değil arkadaşlar. Diyelim ki bu ülkede %5 oranında işlem gerçekleştiği için bu ülkeye en şu yani %10 diyelim. Hatta şöyle yapalım, 5000 pound %10 nokta küsüre geliyor. 5000 pound verdiğinizde 666 pound aylık ödemesi oluyor. Kiraya verseniz zaten 600 pound'a civarına verirsiniz. Yani bir nevi mortgage kendini yeniler. Ama bu süreç için cebinize 5000 pound'un olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki arka tarafta ekstra bir seferliğe mahsus bu işlemleri yapan brokerların aldığı para olabilir. Tabii doğru kişilerle çalışırsanız onlar sizden komisyon üzerinden para alıyor. Daha uyguna gelir. Bilginiz olsun. Yani böyle bir ev almak isterseniz ya da daha demin gösterdiğim 30 bin poundluk ev bence güzel bir ev. Gelelim ikinci yerimize arkadaşlar. Birinci bölgemiz burasıydı. İkinci bölgemizin ortalama olarak bu herkesin bildiği tabii ki çok da meşhur olan ve şu an bütün Londra'nın neredeyse taşındığı yer Liverpool. Liverpool, yeah. Arkadaşlar Liverpool gerçekten Şu an inanılmaz derecede büyüyor. Güzel bir sahil kasabası. Liverpool'da ev fiyatları çok uygun. Dediğim gibi benim arkadaşımın da şu an herhalde orada 40 taneye yakın evi var bana söylediği kadarıyla ama bakmadım tabii ki gidip. Liverpool'a ben gitmedim. İnşallah kısmet olursa yakın zamanda gitmek istiyorum. Ben de oraya ev bakmak için gideceğim. Liverpool bölgesine geldiğinizde arkadaşlar ortalama olarak 91.793 bin pound ortalama ev fiyatları var. Ben burada ortalamalarını da yanlış söylemeyeyim diye size söylüyorum. Kuzeybatı İngiltere'de yaşayan, güzel nehir kenarında müzik hayatı, sanat ve futbolla ilgilenen bir yer. Buradan ev almak isterseniz 9. Bölgemizde yine ben Lowes'ı seçerek ilerliyorum. 20 bine 30 bine civarında bir ev olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunlar arkadaşlar yatırım ama belki yaşamak isterseniz yaşayabilirsiniz. Özellikle İngiltere'ye yeni gelen arkadaşlar çok kira parası veriyor. Ben kesinlikle <laughs> tavsiye etmiyorum ama siz bilirsiniz tabii ki. Bu fiyatlara yine şurada güzel bir bölüme kiraya verseniz çok rahat bir şekilde satın alabileceğiniz bir bölge. Yine 35.000 poundluk iki yatak odalı bir, tabii bunların fiyatlarına bakmak lazım. Fiyatı ne? Kira fiyatları. Yani bunu ne kadar kiraya verebiliriz? Onu da bakmamız lazım. Onu da burada yine aynı şekilde analiz edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu satın almak istediğinizde yine aşağı doğru iniyoruz ve buna ne kadar verebileceğimizi görebiliyoruz. Burada ortalama olarak evlerin ne kadar bir fiyat aralığında olduğunu da görüyorsunuz. Böylelikle eğer bu 35 binlik poundluk evi alıp 3500 pound da depozit verirseniz, yani önden cash %10'u oluyor çünkü genellikle. Genellikle İngiltere %50, %5'i alıyor ama ne kadar daha çok verirseniz sizin için o kadar iyi. Ve bunu 25 yılda ödemeyi düşünürseniz %90, 190 pound kirası var. Şaka gibi. Ama bunu ben her zaman 5 yıl yapıyorum arkadaşlar. Gerek yok çünkü zaten bir tane dükkan satış yaptığında burada daha demin gösterdiğimde şuradaki baktığımızda bir tane dükkanımızdan yapmış. Şuraya bakarsanız arkadaşlar hatta açabilirsem buradan sizlere. Mesela burada benim dükkanımda bir günlük satış gelmiş. Bir günde aşağı yukarı 35.000 pound yapmışım. Yani bir günlük satışta İngiltere'de bir ev alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çat diye verip bu evi ömrünüzün sonuna kadar başkasına kiralayarak size bu paranızı daha çok para kazanmasını sağlayabilir. Liverpool ikinci bölgelerimizden bir tanesiydi. Gelelim üçüncü bölgemize arkadaşlar. 91.516. Kuzeybatı'da Leicestershire konutunda bir bölge, tarihi dokusu ve uygun fiyatlı konut seçeneğiyle öne çıkıyormuş. Şimdi diyebilirsiniz ki çok bilen arkadaşlar, ya Akın iyi, hoş, her şey güzeldi. Abi sen neden oraların fiyatlarının ucuz olduğunu düşünüyorsun? Şimdi arkadaşlar şunlara bakmak lazım. Böyle yerlerde fiyatlar ucuz. Burada baktığımız zaman haritada şöyle bir kasaba. Fakat bazen İngiltere'nin böyle yerlerinde fiyatların ucuz olmasının arka tarafında bir şey olabilir. Ne olabilir? Orada herhangi bir şekilde cinayet işlenmiş olabilir. Orada herhangi bir şekilde suç şeyi çok yüksek olabilir vesaire vesaire. Bunun gibi sebeplerden dolayı da böyle şeyler olabiliyor. Peki bu durumda öyle bir yerden ev alınmalı mı?
Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Yani yatırım için alıyorsanız çok fazla kiracı bulamama ihtimaliniz yüksek olabilir. O yüzden böyle yerlerden ürün araştırması, yani ev araştırması yaparken lütfen detaylı bir şekilde araştırdığınızda ve doğru bir kişiyle, profesyonel bir kişiyle çalıştığınızda emin olun. Bu bölgelere geldiğinizde İngiltere'nin böyle sakin, sessiz, kalabalık, sessiz yerlerinden bir tanesi. Şahsen ben buralarda çok fazla bulunmadım çünkü çok yukarıda bunlar arkadaşlar. Gelelim dördüncü bölgeye, Stanley. Stanley neresi arkadaşlar? Yine İngiltere'nin yukarısında bir yer. Kuzey İngiltere'de Durham'a yakın ve bu bölgede yazılanlara göre arkadaşlar, ben bu bölgeyi inceledim biraz ama burada çok uyguna fiyat alıp kirayı çok yüksek fiyata verebiliyorsunuz. Bizim odaklanmamız gereken şey de bu zaten. Yani örnek veriyorum, Liverpool'da evi 30 bin alırken en fazla kiracı 500 pound öderse, burada 330 bin pound'a ev aldığımızda kiracı 1000 pound para ödeyebilir. Bu sizin için ama sizin için çok ama çok önemli. Bu bölgede arkadaşlar geldiğinizde yine aynı şekilde bu internet sitesinden ya da buna benzer Rightmove gibi internet sitelerinden araştırma yapabilir ve buradan uygun fiyata evler bulabilir. En aşağı kısımda mortgage'ı ayarlayarak buradan sizleri aramalarını ya da e-mail ile onlara ulaşarak daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Böylelikle bir günlük eBay satışından <laughs> kazandığınız parayla çok rahat ev alabilirsiniz. Yani benim kendi görüşüm buradaki senaryoda arkadaşlar. Peki gelelim diğer bölgeye. Diğer bölge arkadaşlar yine burada şu an gördüğümüz kadarıyla nereye geldik? Peterlee. Peterlee Kuzeydoğu İngiltere'de yine Durham'a yakın bir kasaba, yeşil alanları ve uygun fiyatlı konutlarıyla bilinen bir yer. Peterlee'ye baktığınızda arkadaşlar biraz da deniz kenarına yakın olduğu için insanların genellikle burada countryside dedikleri çok daha böyle insanların kafa dinlemek için kaçtığı yerler. Buralarda baktığınız zaman çok güzel yerler oluyor. Kesinlikle bence zaten herhalde biraz belirli bir yaşa geldikten sonra insanların kesinlikle ev almak istedikleri yerlerden bir tanesi. Bu bölgede ortalama olarak baktığımızda arkadaşlar 85 bin pound, yani bir yıllık şey parası kadar bir fiyat ortalaması var. 85 bin pound. Bence iyi gidiyoruz ama daha da ucuzlarını video sonuna kadar öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Gelelim sondan 5. yerimize, Shildon. Shildon neresi arkadaşlar? Shildon yine aynı şekilde burada bakmış olduğumuz zaman arkadaşlar ortalama olarak Shildon'da ev fiyatları 73 bin pound gibi bir fiyata geliyor. Yine Kuzeydoğu ile İngiltere'de Country Durham'ın içerisinde yer alan bir kasaba, ulaşım fiyatları ve uygun kredi fiyatları mevcut olan bir yer.
Burada yine sizler aynı şekilde arkadaşlar, hepsi yukarıda görmüş olduğunuz gibi şu bölgede uygun fiyatlı evler bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman tekrar ve tekrar kontrol etmeniz gerekiyor. Peki gelelim sondan dördüncü yerimize arkadaşlar. Grimsby DN31 olarak postkodu gözüküyor. Ortalama olarak ev fiyatları 71.000 pound arkadaşlar. Bu bölüme geldiğinizde 71.000 pound arası evleri çok rahat bulabilirsiniz. Bu ortalama bu arada arkadaşlar. Yani mesela örnek vereyim, en yüksekte en ucuz. Yani bu bölgede baktığınızda çok daha rahat 20 bine doğru fiyatlar bile bulabilirsiniz. Ben birazdan daha detaylı olarak da göstereceğim. Çok sakin, güzel bir yer arkadaşlar. Burada bakmış olduğunuz zaman da gelip fotoğraflara da bakabilirsiniz. Hatta dipnot, eğer bu bölgeleri, eğer Türkiye'desiniz ve ev almak istiyorsunuz ama gidemiyorsunuz, şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Google Map var arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu bölgede ya buradaki ufak adamı tutuyorsunuz ve görmek istediğiniz mesela şehir merkezine, ortasına bu adamı bırakabiliriz ya da şöyle deniz kenarına bırakalım. Biraz deniz görelim. Bakalım burada havalar nasıl. Buraya geldiğinizde etrafınızı sağa çevirip mouse'u ya da sola çevirip ya da gitmek istediğiniz yere daha detaylı şekilde alacağınız evleri böyle gelip ziyarette edebilirsiniz. İlla oralara gitmenize gerek yok. Bu şekilde etrafı kolaçan edip sizin için doğru bir yatırım olup olmadığını az çok araştırabilirsiniz. Ayrıca arzu ederseniz internetten araştırarak da bu bölgenin genel coğrafyası hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Gelelim sondan 3. bölgemize arkadaşlar, Sunderland. Sunderland'de ortalama ev fiyatları 58.673. Batı Yorkshire'da çok kültürlü bir yapıya sahip olan bir şehrimiz. Yenileme projeleri için yatırımcıların ilgisini de çekiyor. Bu ne demek? Evi alıyorsunuz, renove ediyorsunuz, 100.000 pound üzerine koyarak tekrar satıyorsunuz ve umamma bir satıştan 100.000 pound. Benim arkadaşım geçen gün buradaki 700 poundluk evini 1.3 milyon dolara sattı arkadaşlar. Hatta hemen yanıma geldi. Bir satıştan yarım milyon dolar kazandı sadece bir evden. Fakat tabii ki bu paraları kazanmak için de bu kadar bir paranızın olması gerekiyor ama bir yerden de başlamak gerekiyor. İşte ben bu videoda nereden başlaması gerektiğini sizlere gösteriyorum. Yine bu göstermiş olduğum şehir arkadaşlar fiyatları çok uygun olarak gözüküyor. 65.000 pound ortalama satış fiyatları var. Peki gelelim sondan ikinci yerimize arkadaşlar. Bradford. Bradford burada görmüş olduğunuz gibi yine tarihi bir şekilde yapılan 58.673 bin pound ortalama ev satış fiyatı olan Batı Yorkshire'da çok kültürlü bir yapıya sahip İngiliz kasabalarından bir tanesi. Yine aynı şekilde yenileme projeleri için müsait. Yani buralara yatırım yaptığınızda uygun fiyata 20 bine alıp bir evi renove edip ortalama olarak bunu 100 bine, 150 bin gibi fiyatlara satabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burada evi nasıl dekore ettiğiniz önemli. Eğer bunlarla uğraşmak istemiyorsanız sadece kiraya verip 5 yıl gibi bir süre içerisinde paranızı geri alıp ondan sonra ömrünüzün sonuna kadar İngiltere'den gelen pound satışlarıyla işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Ama tabii ki Bu tamamen sizin ticarete bakışınız. Yani reklam burada rente verip sürekli para da kazanabilirsiniz mortgage'ınızı ödeterek ya da öteki senaryoda isterseniz bu evi alır lap diye satar, sadece karı tutarsınız ve böylelikle kazandığınız parayla 4-5 tane daha ev alırsınız ve bunu tekrar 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 yaparsınız. Tabii ki bu bölgede yaşamalarınız ya da bu bölgeye gidiş şansınız çok ama çok önemli olacak buradaki senaryo. Çünkü evi alabilmeniz için burada işlemler gerekecek. Ayrıca bu süreçlerle ilgili avukat ve diğer işlemlere ihtiyacınız olursa da bana özelden yazarak daha detaylı bilgi de alabilirsiniz arkadaşlar. Peki hazırsanız sonuncusu. Dararan daran. Neresi arkadaşlar? Middlesbrough. Şimdi burası 54 bin ne kadar yazmış? 978. Kuzeydoğu İngiltere'de bulunan bir endüstri şehri. Yüksek kira getirisi sunan uygun fiyatı konut fiyatlarıyla güzel işlemler kazanılıyormuş bu bölgede. Şimdi bu bölge güzel bir bölge. Bu bence şu an yani ne kadar diyor? Ortalama 54 bin civarı bir şey varsa bu evle burada 15 bine bile ev alınabilir yani demeye çalışıyorum. Ama bu ev nasıl olur? Tabii ki bu tartışılır arkadaşlar. Demeyin şimdi bu ev öyle böyle ama bu şeyleri görmeniz lazım. Çünkü real estate baktığınız zaman hayatınızda hep insanların, evi olan insanlar hep daha çok zengin oldu. Yani ev çok güzel bir yatırım ama tabii ki ben yatırım uzmanı değilim ve böyle bir bilgiyi de paylaşmıyorum bu videoda. Sadece anlatmaya çalıştım. Günlük eBay'de ya da aylık kazanmış olduğunuz parayla İngiltere'de nasıl ev alabileceğinizi gösteriyorum. Ben de birkaç tane şimdi girişimde bulundum. Onları da sizlere yakın ilerleyen zamandaki videolarda paylaşacağım. Şimdi gelelim bu bölgeye. Bu bölgenin kodunu alalım ve bu bölgede eğer ev almak istersek de gelip tekrardan buradan kontrol edelim. Ev bölümüne geliyorum. Rightmove'a tekrar geri geliyorum. Buradan Buy bölümünü seçebilirsiniz arkadaşlar ayrıyeten. Siz teker teker yapmak isterseniz tabii ki de yapmanızı da kesinlikle tavsiye ederim. Burada tekrar ben geri geliyorum. Postcode'la bu bölümü açacağım ve açtıktan sonra da şuradan tekrar yapabilirsek tabii ki back to research. Buraya geldikten sonra yani ortalama olarak eğer bir kasabada yani 55 bin gibi bir fiyat sunuyorsa bize arkadaşlar, postkodlarını da burada paylaşıyorum. Sizler de internette ekranı durdurarak da postkodlarını alabilirsiniz. Videonun aşağısına da koymaya çalışacağım. Buraya geldiğimde yine ev fiyatlarının ortalama olarak 20 bin civarı olduğunu görüyorum. Ama postkodu tabii doğru yazmadık. Postcode eski postcode. Tekrardan kopyalayalım ve postkodu şuraya doğru bir şekilde yapalım. Trabzonspor 1. <laughs> TS1 bölgesi olarak postkodu gözüküyor. Bakalım bu bölgedeki ev fiyatları ne kadar? Yine ortalama 2 yatak odalı teras ev 20 bin pound olarak gözüküyor. Bu auction yazanlarla uğraşmayın. Nedir bu? Yani eğer çok biliyorsunuz uğraşın da. Auction arkadaşlar açık arttırmayla devletin genellikle sunduğu evlerdir. Biliyorsanız kesinlikle bu evleri alın. Şu görmüş olduğunuz iki katlı teras ev sadece 20 bin pound arkadaşlar ama açık arttırmayla satılıyor. Bunun için açık arttırma şeylerine katılmanız gerekiyor. Ama diyelim ki ortalama olarak fiyatlar 20 bin pound.
Ve 2000 pound'a neredeyse bir günde satmış olduğunuz parayla arkadaşlar direkt bu süreci gerçekleştirebilirsiniz ve aylık sadece 100 pound para ödeyerek. Ama bu evin biraz bakıma ve onarıma ihtiyacı var. Detaylı olarak zaten görürseniz ortalamada 10.000 pound gibi bir para içeriye yatırırsanız ortalama 30.000 pound'a çok güzel iki katlı bir eviniz olur ve bu evin satış fiyatı eğer onarıldıktan sonra ortalama olarak 100.000 pound'a yakın bir para olur arkadaşlar. Tabii ki bu tamamen size kalmış. Peki göstermiş olduğum yerlerden hangisi sizin için daha çok ilginizi çekti? Ya da sizin gerçekten almayı istediğiniz değer var mı? Neden aşağıyı göstermedim, Brighton ya da diğer bölgeleri göstermedim? Çünkü onlar buradan neredeyse 4 katı daha pahalı. Ama kuzey taraflarda inanılmaz derecede ticaret ve yatırım için güzel yerler var. Bu göstermiş olduğum bölgeleri açıklamalarda yazacağım. Eğer sizin de önerdiğiniz bölgeler ya da yaşadığınız bölgeler varsa lütfen oradan bu bölgeleri yorumlarda bunları bizimle paylaşın ve o tarafla ilgili de güzel videolar yapıp belki oraya gelip orada sizinle beraber güzel videolar çekebiliriz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.